Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizin sürprizimiz var.
Size sürpriz var. Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sürprizimiz var. Hatta bir değil, iki değil, üç tane sürprizimiz var.
Şöyle.
Evet, gösteriyorum. Hazır mısınız?
Bak.
Ama bu kara kedi.
Bir, iki,
Arkadaşlar.
Evet.
üç. Patiğimiz doğum yaptı arkadaşlar.
Küçücük.
Patiğimizin yavruları oldu. Hem de üç tane.
Ama kara kedi var.
Şöyle.
Üç tane.
Anne bak, bu
Anne böyle var.
Evet, o şekilde.
ama bu büyük, bu da küçük.
Annem şunu açar mısın?
Bunlar bak
Elleme Ezgi.
Şunu mısın?
Ben alırım onu. Ezgi elleme sen bir. Arkadaşlar 3 tane oldu ya. Şu şekilde. Üçü de aynı annesi.
Anne şu kulağı var. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de
Evet.
Anne bu kadar.
bu. Ama bu kulağı var.
Patik annem oldun.
Anne bu kulağı var.
Evet Patik annemi oldun sen.
Bu.
Annemi oldun
Ama
Ama babası yok.
aşkım.
annesi.
Ama babası yok anne.
Ay.
Anne onun annesi.
Bak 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 nasıl
Ay.
Ay televizyona bak
Çocuğum.
tırmanıyor.
ne gelmiş.
Az dur bir dakika elleme.
Anne televizyona bak ne gelmiş.
Onu yerim ya.
Bak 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 nereye gidiyorsun sen? Tik. Temizliyor musun aşkım yavrunu?
Ay.
Ay annem.
Ay bunlar da bu temiz mi?
Anneciğim duru.
Ne yapıyorsun aşkım? Nereye? Hayır.
Hayır.
Dur Patik. Ne yapıyorsun?
Dur.
Sen karışma Ezgi. O bilir annesi ne yapacağını.
Üşülüyor.
Isırmaz.
Hayır anne ya.
Ya.
Hayır, onu başka bir şey yapacak.
Üşürüm.
Isırmaz onu. Niye ısırsın yavrusunu?
Ya.
Diğerleri yemiyor ama Patik, öyle yapma.
Yani ya yazık. Anne yazık.
Isırmıyor ki.
Anne yazık ama ya.
Dur Patik, tamam.
Ya. Düşme.
Yeter.
Sen elleme, sen elleme.
Tamam.
Anne belki de iğne olacak işte.
Hı, yat. Yat.
Ama belki de
Bak
Hayır.
şekerim.
arkadaşlar, onlar da emiyor.
Hayır. Yok.
Ya o onun annesi, o bilir ne yapacağını, o ısırmıyor.
Üşüdü.
Hayır, o onu temizliyor. Bak temizliyor onu.
Bilmiyorum. Aa,
He dedin mi?
Evet.
savaşı.
Ona bir şey yapmıyor, yapmaz.
Anne ağzını açıyor.
Merak etmeyin.
Anne ağzını açıyor, dilini sokuyor.
Anne bir tane yere alamıyoruz. Bir tane yere alalım mı?
Bak seviyor, bak
Ama bunlar da
Bir tane yere alalım mı?
seviyor.
orada, anne orada bunu temizliyor.
Evet.
Bir tane yere.
Arkadaşlar Patik buraya taşıdı yavrusunu ya. Ben de buraya getirdim diğerlerini.
Anne yiyor. Anne yiyor.
Yemiyor, yemez kızım o ya. Niye yesin?
Anne üşümüştü önce anne.
Bak, hep de kıl olmuş.
Anne önce üşümüştü.
Bunlar minik minik.
Benim.
Şu üçüncü, en son doğan bu.
Anne.
Şu ikinci. O da birinci.
Apacı ama.
Bu biraz daha küçük doğdu. O yüzden üçüncü olduğunu anlayabiliyorum. Ay siz kardeş misiniz?
Anne. Anne. Sonra üşümüş de paçık biliyor musun?
Evet. Siz kardeş mi oldunuz ya?
Anne, anne bak
Ya, bu çocuğu, bu babası.
Hayır, bunlar da çocukları. Babası ne?
Ay.
Nereye gidiyorsun kuzum sen?
Hadi.
Çıkıyor herhalde anne.
Çıkmak istiyormuş.
Kafasını vuruyor.
Çıkmak mı istiyorsun?
Dur.
Kafasını.
Patik, ne yapıyorsun? Emziriyor musun onu orada? Yavaş ya, altında bir çocuğun var, yavaş.
Arkadaşlar neyisini?
Ay.
Diğerini niye oraya bıraktın?
Dur.
Üvey mi o? Elleme Ezgi sen.
Anne ne ilerliyor?
Diğerini niye oraya bıraktın Patik he?
Çocuk.
Niye bıraktın kızım?
Neyi baktın? Anne şeyini baktı.
Yazık değil mi ona da?
Anne babası yok
Çocuk.
Hı?
burada.
Yazık değil mi? Niye bırakıyorsun diğerini?
Küçücük.
Nerede bunun babası?
Anne ya çok.
Ay anne çok uyuyor.
Hı. Belki de.
Ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane nur topu gibi bir yavrumuz oldu.
Çık buradan. Au.
Bunlara ilerleyen zamanlarda isim bulacağız değil mi çocuklar?
Au.
Evet.
Anne.
Anne arkadaşlar isim olsun.
Ama ne koyacağımızı bilmiyoruz daha.
Arkadaşlar ismi olsun.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazarak siz bunlara isim verebilirsiniz.
Wow. Kardeşim çekerim.
Ama cinsiyetlerini daha bilmiyoruz ne oldukları, kız mı erkek mi diye.
Wow.
Evet, işini de söylesin aşağıda.
Ama isimleri siz yorumlara yazabilirsiniz.
Ya,
Hayır anne.
Biz de arasından seçip koyabiliriz.
şimdi olmaz olmaz.
Değil mi?
Hayır anne, burada babası yok.
Tamam, babası yok biliyorum.
Hangisi?
Ay şunun güzellikleri. Bak Ezgi, elleme onu. Bak annesi geldi. Bak alır onu annesi oradan.
Orada oraya gitmek.
Çık oradan. Çık, annesi olur.
Çocuğum bu.
Hayır sen bunu çekme.
Orada dursun. Oraya ev yapar.
Getir Patik hadi yavrunu buraya.
Ay bu bunların yatağı mı?
Ay Allah'ım, şunlara bak ya, nasıl gidiyor ya. Küçücük bir şey bunlar.
Emelek.
<gasps>
Anne nasıl düşüyor böyle?
Evet.
Küçücük.
Anne böyle düşüyor.
Küçücük Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Oy.
Oy oy oy. Tombik kafa.
Anne ama düşüyor. Anne düşüyor böyle.
Senin kafan tombik tombik.
Anne.
Bak geldi anne.
Anne.
Anne geldi anne.
Ama diğeri oraya bıraktı.
Diğeri biraz serinlesin orada. Onun bir bildiği vardır değil mi kuzum? Senin bir bildiğin vardır anne.
Ay başka bebekle çıkacak mı?
Yok, daha bebek yok. 3 tane var.
Saç şu kadar.
Evet, 3 tane
Anne,
Anne
yeterli.
hayır.
şokolat mı?
Evet, sadece o
Anne,
Sen.
kadar.
anne ama bizde şu kadar kedi var.
Ne kadar kedi var?
Şu.
O kadar yok.
Anne bak bu büyük.
He, büyük. Evet, toplam 4 tane var.
Anne vardı alalım mı?
Evet. Ha bak bu büyük, bu bunun, o da bunların.
Evet, toplamda 4 tane var.
Ay.
Bunlar da yavruları.
Ya bu.
Hadi siz burada rahat edin de biz sizi bu yormayalım. Değil mi?
Evet.
Kedileri rahat bırakalım artık.
Evet. Kafası şişmesinler.
Evet, kendi hallerinde takılsınlar.
Anne ya.
Hadi arkadaşlar bay bay yapın.
Oyuncak getirdik mi?
Tamam, yapmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Yavrularımıza isimlerinizi bekliyoruz.